Teyzem kolay gelsin. Ne iş yapıyorsun?
Sağ ol. Konserve yapıyorum.
Konserve.
Evet.
Satın mı aldın yoksa senin kendi bahçenden mi?
Satın aldım.
Niye bahçenizde yok mu domates?
Bahçemizde yok.
Ucuz mu?
Ne ucuz ne pahalı işte.
Ha, mecbur kaldınız aldınız. Ucuz da olsa pahalı da olsa.
Mecburuk. Kış yiyeceği.
Değil mi? Hep bu aylarda mı başlıyorsunuz?
Tabii. Evet. Bu aylarda.
Menemenlik mi olacak bu?
Melemen.
Nasıl yapıyorsunuz peki?
Şimdi bunu soyuyor, doğruyor, ateşe koyuyor, kaynadı yok, şişeli yok, kapı yok.
Hı hı.
İşte bu.
He, kışa hazır.
Kışın hazırlık.
Peki sen kimsin? <laughs>
<laughs> Ben Emine.
Emine teyze, buralı mısın?
Buyur. Buralıyım.
Karacaörenli.
Evet, Karacaörenliyim.
Evli misin, bekar mısın? <laughs>
Evliydim, ben, eşim gitti.
Vefat mı etti?
Vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Amin cümlemize de.
Özlüyor musun onu?
Özlesem ne açar hele ki.
Değil mi? Gitti bir kere.
Tabii. Gitti bir yıl.
Peki torun torba var mı?
Torun çok. On beş torunum var. Üç gelinim var. Bir kızım var.
Maşallah, Allah bağışlasın onları sana.
Amin cümlemize de. Ha, bunlar torun. Bu gelinim.
Siz de yardıma geldiniz.
Hı hı, gelinim işte yardıma geldi.
Hı hı. Kolay gelsin Emine teyze.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.